Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda ve bu analizimizde sizlerle birlikte 2021 yılı birinci çeyrek bilançosunu açıklayan Türk Traktör'ü inceleyeceğiz. Bilanço temel analiz ve orta vadeli teknik analizini birlikte yapacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim değerli arkadaşlar. Haydi gelin başlayalım. Baktığımız vakit arkadaşlar TÜRK TRAKTÖR 2023. çeyrek 2021 pardon 2020 1. çeyrek 2021 1. çeyrek olarak baktığımız vakit yüzdesel bazda TÜRK TRAKTÖR hakkında konuşmaya başlıyorum. Aktif büyümesi eksi 3'ten artı 35'e. FAVÖK çeyreklik bazda 184'ten 191'e, yıllık bazda 4'ten 185'e. Net kar büyümesi çeyreklik bazda 1000'den 300'lere gelmiş fakat yıllık bazda eksi 1'den artı 452'de. Net satışlar da arkadaşlar 13'ten pardon çeyreklik bazda 45'ten 125'e, yıllık bazda 13'ten 85'e değerli arkadaşlar. Öz sermaye büyümesi de 13'ten 26'ya. Stok devir hızı artmış, yani TÜRK TRAKTÖR elindeki ürünleri daha hızlı satıyor, daha çok para kazanıyor, daha hızlı para kazanıyor. Alacak devir hızı artmış, alacaklarını daha hızlı temin ediyor. Aktif devir hızı artmış, bu da karlılığa direkt nokta atışı hedefler. Esas faaliyet kar marjı çeyreklik bazda 9'dan 14'e, yıllık bazda 8'den 15'e. Net kar marjı 4'ten 13'e, aktif karlılık 5'ten 27'ye, brüt esas faaliyet kar marjı 17'den 18,5-19'lara. Özellikle öz sermaye karlılığı %26'dan %122'ye. Yani TÜRK TRAKTÖR geçen dönem karşılaştırdığımız dönemde, bir önceki karşılaştırdığımız dönemde %26 büyüyorken bu dönemde %122 büyümüş. Muazzam bir büyüme almış. Cari oran 1.41, likit oran 0.96. İkisi de makul kabul edilebilir. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini, nasıl kullanacağınızı merak edenler varsa temel analiz eğitim setimiz YouTube'da. Kısa bir süre daha YouTube'da kalacak, izleyebilirsiniz. Arkadaşlar Türk Traktör'e baktığım vakit sonuçta bu ihracat, ithalat, ham madde ithal eder, yapar, satar, ihraç eder yaptığı üründe. Yabancı para yükümlülükleri 420, yabancı para varlıkları 617. Yani arkadaşlar Türk Traktör'ün yabancı para yükümlülükleri tarafında herhangi bir riski bulunmuyor. Yani yabancı para yükümlülüklerin üzerinde yabancı para varlığı var. O sebepten dolayı sıkıntı yok, bilginiz olsun. Şuraya da baktığımız vakit arkadaşlar 2020 yılı 3. çeyrek 2021 3. çeyrek grafik bazlı baktığım vakit FAVÖK bölü satış geliri 11'den 17'ye, esas faaliyet kar marjı 8'den 15'e, net kar marjı 4.5'tan 13.5'a, öz sermaye karlılığı 26'dan 122'ye, brüt esas faaliyet kar marjı 16'dan 18'e gelmiş.
Baktığımız vakit tekrardan fiyat kazanç oranı tarafında Türk Traktör ucuz mu? Ya işte 200 oldu, 250, 150, 300 neyse ucuz mu pahalı mı diye aklınızda hep sorular geliyordur. Normalde şu anki seviyesi 200'lerde, 200'leri gören ya bu çok pahalı diyebilirsiniz. Anlayabiliyorum yani bakış açınızdan, fakat yanlış bir bakış açısı. Fiyat kazanç oranı otomotiv sektörü 20 iken Türk Traktör 11 arkadaşlar. Yani neredeyse yarı yarıya fiyat kazanç oranı tarafında ucuzluğu bulunuyor. Fakat piyasa değeri defter değeri tarafında otomotiv sektörü 8, Türk Traktör 12. Burada da pahalılığı bulunuyor. Benim kendi tecrübemi ve piyasada gördüğümü de söylemem gerekirse fiyat kazanç oranı ucuzluk pahalılıkta daha net çalışıyor, daha net bilgi veriyor. <coughs> Grafik bazlı pardon. Rakamlara baktığımız vakit net satışlar 4 milyardan 7.7 milyarlara gelmiş. Esas faaliyet kar zararı 339 milyondan 1.2 milyar TL'ye, öz kaynakları 750 milyondan 950 milyonlara çıkmış. Karşılaştırmalı analiz tarafına baktığımız vakit, analiz buradakileri söylemeden önce şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmanız ve bildirimleri açmanız neden önemli? Biz bilançosu açıklanan firmaların analizlerini yapıp kanala yüklüyoruz. İlk sizin haberiniz olsun, ilk siz faydalanın değerli arkadaşlar. Türk Traktör'e baktığım vakit dikkatimi çeken borç kaynak oranı, borçluluğu yani şirketin 76'lardan 78'lere gelmiş, %2'lik bir borçluluğunda bir artış var. Fakat büyümesinde muazzam yukarı yönlü bir hareket vardı. ROIC tarafı 16.6'dan yüzlere gelmiş. Arkadaşlar şimdi büyümesi var. Kar marjlarında artış var. Sektörüne göre ucuz. Piyasa değeri defter değeri tarafında pahalı. Borç kaynak oranında hafif artış var. ROIC tarafında yükselme var. Tamamıyla hepsinde bir pozitif şey olmadığı için yine pozitif tarafta. Lakin süper bilanço değil, güzel bilanço tarafında kalıyor. Hisse senedi tarafının etkisini sınırlı pozitif olarak yorumluyorum. Tekniğine baktığımız vakit orta vadeli yapmaya başladığımızı sizlere söyledim arkadaşlar. Orta vade yapıyoruz. Neden? Çünkü biz bu analizi yapıyoruz. Üstünden çok sular akıyor. Lakin haftalık bazda orta vadeli baktığımız vakit genel gidişatı sizlere daha net yorumluyorum. Yani bu analizi izleyen bir ay sonra izleyecek arkadaşlar bu analizdeki bilgilerden faydalanabilecek. Çünkü haftalık bazda bakıyoruz artık. Baktığımız vakit arkadaşlar şuradan itibaren bir yükselen bir kırılım var. Bu yükselen kırılımı da destek olarak bakın 1, 2, 3, 4, şunu da saysak 5 kez destek olarak kullanmış bunu. Şimdi bunu kullandıktan sonra değerli arkadaşlar <coughs> borsadaki geri çekilmede bakın nerelere kadar gelmiş, bu 297'lere kadar gelmiş, oradan yukarı toplamış. Şu anda bir de düşen kırılımı var bunun. Özellikle düşen kırılım nedir? 222. Bir sonraki dönemde de ne olur? 212. Şimdi arkadaşlar bu hafta için konuşuyorum. Bu hafta için 222'lerin üstünde kapatırsa, kapanış gelirse haftalık bir kapanış, yani cuma günü kapanışı 222'nin üstünde olursa Türk Traktör düşeni kırar, yukarı yönlü Bir hareket başlatır. O yukarı yönlü hareketi de sizlere söyleyeyim. Yaklaşık 70 liralık yukarı yönlü orta vadede bir hareket getirir. Lakin bu hafta 222'nin üstünde kapatmadığını varsayalım. Önümüzdeki hafta 210'ların üstünde bir kapanış getirirse yine tekrardan yukarı yönlü bir hareket getirir. Türk Traktör'de bir sıkışma var düşen kırılım tarafında. Yatırımcısı elinde işte ben şuradan aldım zarardayım ya da ben alttan aldım ne kadar bekleyeyim falan diyenler varsa beklesin arkadaşlar. TÜRK TRAKTÖR tekrardan eski seviyelerine gelecek orta vade tarafında pozitif yorumluyorum. Haftalık tarafta momentum negatif, yani borsadaki geri çekilme negatif. Ufak ufak bu da güçsüzleşecek negatiflik, sonra pozitif, nötr pozitife dönecek. Sonuç olarak değerli dostlar, değerli arkadaşlar, bilanço temel analiz tarafına güzel bilanço dedik. Sınırlı pozitif etki dedik. Teknik analiz tarafındaki desteğini ve düşen kırılımını sizlere yorumladım. Bundan sonrası takip etmek, belli ilgili seviyeleri takip etmek sizlere kalmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar benim kişisel şahsi analizlerimdir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın, fırsatları kaçırmayın.